Evet, evet.
Hemen bir mont Mont, mont,
Acil.
Yaşıyor, yaşıyor.
Yaralı.
Kadir bulduk. Kadir.
Hakan hocam.
Yar, bu yaralı bulduk. Acil am Umke'yi yollayın buraya.
Umke, anons.
Hemen Umke'ye gönderin.
Sakin, sakin, sakin.
Sakin, sakin. Su ver, su ver.
Su değil, su değil, su değil.
Şu an
Bacakları.
Su varsa dudağını
şu an en son attığım konuma gelir misin?
Hakan hocam.
Abi tersize girin.
Efendim.
Bir dakika, bir dakika.
Şu an kendinde dokuz numaralı konuma acil gelir misiniz?
Sakin.
Sakin, bağırmayın.
Sakin ol, sakinleş.
Tamam.
Sakinleş, şoka sok.
Tamam. Bulduk seni, tamam, sıkıntı yok.
Sana bakabilir miyim? Bacaklarına falan. Şimdi bacaklarını bir yoklayın arkadaşlar. Kırığı
Şey, bacakları çok çizilmiş.
Şimdi ona, onu çıkaracağım. İndirmeyeceğim, çıkaracağım. Biz aşağıdan geliyoruz. Şimdi yukarıya çıkacağız. Uzasa da düzgün.
Montlar kime ait?
Biraz sonra alacağız onu.
Bize, bize ait.
Montları yavaş yavaş alalım arkadaşlar.
Arkadaşlar sağlıkçılar dışında sessiz olsun.
Bekleyeceğiz. Götürmek için izin istiyorum.
Tamam tamam, problem yok. Nereye gideceklerini sen biliyorsun, sen yönlendirme yaparsın, tamam. Dur şimdi. Oradan kaldırın, biz yanaştıralım istiyorsan.
Alttan şey yapalım, destek verelim. Sen geç böyle.
Arkadaşlar üstteki mont.
Küçük çevirme yapıyoruz.
Biraz kaldık şöyle.
Bir saniye. Küçük çevirme yapalım. Tamam. Boyun sizde hocam.
Ben tutuyorum abi.
Bir, iki, üç.
Tamam.
Evet. Tamam.
Biraz daha.
Bırakabiliriz. Bırakabiliriz, sonra yanaştıracağız.
Tamam.
Omuz kısmına gir.
Arkadaşlar, bir, Tam, tam sen söyle abi.
Omuz kısmına gir. Bir saniye hocam. Omuz kısmından destek ol. İki omuzdan.
Ben tersi tutuyorum abi zaten.
Ben yarım abi
Evet. Tamam. Bir, iki, üç. Aşağıya.
Tamam.
Tamam.
Şunları biraz şöyle alalım.
Oğlum baş sizde.
Ver, tamam.
Tamam, baş işte ben.
Şeyler altta kaldı.
Efendim anne. Ne altta kaldı?
Mantar, mont olmayan.
Montlar mı?
Yok yok, lastikler.
Kemerler.
Tamam, onu hallederiz. Sen oradan yardımcı ol, ben çıkaracağım onu. Şur, şur, dur, şuradan tut.
Şimdi bir tane öncü belirleyelim. Bu yolu bilen. Neresi? Beyler. Bir sessiz olun. Hızlı bir şekilde şu yolu kesinleştirelim.
Buraya arkadaşlar. Işıklar, ışık tutun buraya.
Geldi.
Tamam.
Yüzüne gelinecek şekilde. Tamamen komple çıkarın. Komple çıkarın. Yeniden yapın.
Tutun arkadaşlar.
Biraz daha kaydırma.
Biraz daha kaydırabiliriz.
Çok hafif daha.
Beraber.
Bir, iki, üç.
Boyun takalım mı abi?
Şunları da.
Hoca bize boyun takabilir miyiz? Tamam.
En yakın yerden şuradan.
Tamam mı? O taraf yerleşti mi?
Çekeyim mi? Dur, bekle. Bekle.
Zarar vermesin. Hafif gevşek tamam. Burada bir saniye. Ece duyuyor musun beni?
Polis abilere versene.
Ece. Ece duyuyor musun?
Şunu, şunu polis arkadaşlara verebilir miyim?
Yeter.
Bu da polis abileri.
O benim. O benim.
Bu da polis arkadaşları. Sizin mi bu da? Yok yok, gevşetmeyelim. Kayar yok.
Tamam tamam.
Yok yok.
Gerekiyor. Güzel bağlayalım ki.
Burada mont atsın, onu alırsın.
Ece gerçekten bak.
Ha tamam. Bir dakika dur, bir dakika dur. Dur. Dur bir dakika.
Abi pardon.
Yolu açar mısın?
Gel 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 gel.
Ablacığım Sezer şu anda müsait değil. Ece Hanım bulundu.
Ece Güner'in eşi Sezer Gürel burada Belgrad Ormanı'nda günlerce eşinden gelecek güzel haberi bekledi.
Hastaneye haber bekliyor. Tamam. Tamam.
İşte o haber.
Ben daha genç.